Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Stick War Legacy'de misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşlerim, bir önceki videomuzda elmasımız yetersiz olduğu için altmış dokuzuncu misyonu oynayamamıştık. Şu an elmasımız son derece yeterli abi. bin beş yüz kırk altı elmasımız bulunmakta toplamda. altmış dokuz. He, altmış dokuz muydu? Düzeltiyorum abi, altmış dokuz değil, tersten okumuşum. doksan altıncı misyonu oynayamamıştık. Kardeşlerim, The Blood Blades isminde bir düşmanla mücadele edeceğiz. Bütün birlikleri kullanabiliyoruz. Toplamda üç bin gold'la başlıyoruz. Ee, ve bize yıldırım büyüsü hediye ediyor. Unlock. Tabii de insane. Kardeşlerim, uzun zamandır buz kostümünü kullanmadığımızı fark ettim ve A'dan Z'ye bütün karakterlerime buz kostümü giydirdim. Toplamda on upgrade puanımız var. Abi her zaman olduğu gibi birazcık okçudan ilerlemek istiyorum kardeşlerim. Bir çılgınlık yapıp elimizde yedi tane var abi. Ne diyorsunuz? Ee, bir denemelik abi. Bir denemelik madenciyle saldırabiliriz. Hadi bakalım bebeğim. Ben yavaşlatırım abi. Arkadan arkadan var ya. <laughs> Bebeğim one minute. Kardeşlerim, yeteneklerimi sıfırladım. Madencimizi A'dan Z'ye fullüyoruz. Ayrıyeten heykel boyutuna verip de seviye başına yüzde yüz vuruş puanı ekliyoruz. İyi. Madencilere de umarım işe yarar abi. Umarım işe yarar. üç bin. üç bin güzel para. Bas bebeğim, bas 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 bas. Dur lan dur, şaka yaptım, bas bebeğim. Hepsini basma. Him. Toplamda beş tane var abi. altı, yedi al sana. Bir tane daha sekiz kardeşlerim. İyi, bu sekiz karakterimiz biraz bir kasılsın. <laughs> Bu ne lan? Abi biz bunu daha önce hiç görmedik. Ha, güzel. I like this man. Btraenn bunu sevdi. dört tane. Yalnız bunlar var ya bizim içimizden geçer. Kardeşlerim, turnuvalarda bile ben bu şekilde kılıcı olan hiçbir askerle savaşmadım. iki bin sekiz yüz. Gençler, vallahi işiniz zor. Şimdiden size kolay gelsin bebeğim. Kardeşlerim, demiş olduğum gibi ilk denememiz deneysel olacak abi. Sadece madencilerle saldıracağım. Bas bebeğim, bas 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 bas. <laughs> Durun lan, ağzını yırtıklarım. Ne ara geliyorsun sen? Bas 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 bas. Saldırın aslanları pereyim. Kaçın lan içeriye, kaçın. Şaka yaptım. Bir anda saldırtacağım abi, bir anda. Abi kimsecikleri indirmezseniz sevinirim. Durun lan, durun. <laughs> Allah'ım, bunu yapmak istememiştim. Abi yapacak bir şey yok. Artık bir tane heykel yeteneğimiz yalan oldu. Saldırın bebeğim, gel lan buraya gel. Ya hak. Dur lan dur, vurma oğlum, ne işimizsin ya. Yer ki nereye kaçan lan? Zibidi. Gel bakayım buraya. Bebeğim sen geliyorsun bana. Kıstırdım geçtim. <laughs> Lan nereye kadar kaçabileceğini zannettin? He? Oğlum ben seni indirmeden bırakır mıyım? <laughs> Abi madencilerle alıyoruz. <laughs> Bebeğim benim. Ya hak saldırısı. Gelin lan buraya. Ara sıra ekran görüntüsü almam gerekebiliyor kardeşlerim. Abi saldırıyoruz. Sık sık sık. Vurun lan vurun. Ben kime vuruyorum acaba?
Ha. Bebeğim ne oldu lan? Bir yavaşladınız, ağır çekime falan girdiniz. Gençler. Takviye abi, takviye takviye. Abi hızlı bir şekilde madenci. Aynı öyle, aferin lan aslan. <laughs> Buralar yine dolmuş. Çok kötü olmuş oralar, çok kötü. Bebeğim oraya değil, oraya değil bebeğim. Ha buraya gel. Tamam buraya geliyorsun. Kimse... <laughs> Şuna bir bakın. <laughs> Allah'ım. Lan neden saldırıyorsunuz? Ha? Zibidiler. Saldır bebeğim, saldır. Ya hak. Gel abi sen git lan. Senin canı kötü. Gel buraya. Ya hak, sık sık. Abi alayını yavaşlatıyoruz. Bebeğim ben ölmeyeyim lan lütfen. Hala ölmedik. Hala ölmedik abi. Ölürsünüz. Kaç kaç kaç. Sen, sen bitmedin mi şimdi ha? <laughs> Allah'ım bütün adamlarımızın içinde geçtiler. Kardeşlerim bitiyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Deneyseldi ve bunlara hiçbir şey yapamadık. İyiyim. Saldırın da boşa gitmesin lan bari. Ya hak. Zık. Ha, bitebiliriz. sekiz. Hadi bakalım sekiz tane madencimiz olsun. Oy bip. Ne yaparız ne yaparız abi. Mega kill basabiliriz bir tane. Ee, hiçbir işe yaramaz. İyi, ne yaparız ne yaparız. Bir tane dev basarız. Abi siz bir gaza gelin. Tamam mı? Biraz fazla kasın. Tamam. iki bin. Abi gönder gelsin bir tane devi. Yalnız birazcık fişek olalım. Bu arkadaşlar hızlı abiler. Aynen öyle. Sinirlenmelerini istemiyorum. Alın lan. Atıştırmalık. Hadi bakalım bebeğim. Şunlarla bir yumuşatalım bunları. Fıldırın. Bunlar tehlikeli. Net tehlikeli abi. Bakın bunlar ateş kostümü giymiş cibilliyetsizler gibi. Ya zık. Abi büyücüler ölmesin bebeğim lütfen. Abi büyücülerin ölmesini göze alamam. Çok pahalılar. Bir tane daha lan, bir tane daha. Ya hak. Zık. Tamam tamam büyücü de büyücü. Gel abi buraya gel. Kaçıyoruz. Ya hak. Zık. Hadi bakalım abi benim peşimde. Haha no bebeğim no. Abi dev gitti. <laughs> Ya neden böyle oluyor? Ya hak zık. Abi vurma vurma, bir vuruşa giderim bak. Ağzını yırtık lan siz gelele bu buraya ha. Zibidileri bir bari. Geldiler, içimizden geçtiler ve geri gittiler. <laughs> Bebeğim bir iki dakika uslu durun lan, neci misiniz? Ha. Saldırın lan saldırın. Kimseciklere acımayın abi. The Blood Blade midir nedir? Şunları bir fişi çekelim. Kendilerine bir gelsinler. Okçuları yok abi zaten bunların. <laughs> Ya hak. Hadi bakalım. Kaçın lan kaçın, şaka yaptım. Kaç abi, abi kaç kaç. Ya hak. Saldırın bebeğim. <laughs> Saldırın lan saldırın. Terletmenin tam vakti. Hadi bakalım. Abi yalnız var ya bunlar hiç azalmıyor ya. Deli gibi basılıyorlar, deli gibi kasılıyorlar. Abi vurun lan vurun. Ya hak. Zık. Kaçıyoruz bebeğim. Bir tık kaçıyoruz. Şaka yaptım, saldırıyoruz.
Ya hak. Saldırın. Abi bir tane de siz vurdunuz mu tamamdır o iş. <laughs> Zık. Hadi güle güle. Burada şey çok güzel işe yarardı kardeşlerim. Kemik kostümü. Kaçın lan kaçın. Bunlar bir çakallık peşinde abi. Bakın. Adamlar var ya hiç eksilmiyor ya. Abi bir Arkiton Fires yapalım.
Archidons, fire!
<laughs> Aferin lan aferin tam şunlar. Hey, oğlum yine hiçbir işe yaramıyorsun. Heh. Bizim Arkitonlarda iş yok abi. Vallahi iş yok. Bunun da biraz serli. Aferin ha, nasıl oldu bu? Kıyamet alameti resmen. Bizim Archinosların bir tane adamı indirmesi. Tehlikeli.
Archidons, fire!
Abi şunu indirebilirsiniz bakın bebeğim. <laughs> Lan oğlum. Hiç mi bir şey öğretmediler? Abi bir asker başladığı işi yarım bırakmaz. Aa, indir lan şunu işte, üflesin ölecek. <laughs> Şuraya bir bakın. Her yer oh. Şuraya bir tanecik düştü. Saldırıyoruz. Alan bir tane daha. Hatta bir tane daha. İki tane. Alamıyoruz abi. Bir fişek olabilirsiniz. Fakat gerek yok abi fişekle. Saldıralım o zaman ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Son terletmeler kardeşlerim. Belki bir tane de Spearton alabilirim. Aynen öyle. Çünkü bunlar içeriye kaçacak. Bunlar içeriye kaçtığı zaman Spearton'da ben tanklarım. Ya hak. Sıkın lan sıkın. Abi çok yaklaştırmamalıyız. Bunlar bir anda girerse bittik. Bir anda dalarlarsa bittik. Aferin lan aslanlarım benim ya. Nasıl da dövüyorlar. Sıkın lan sıkın. Abi aradan ben kaçabilirim. Ama ve lakin korkuyorum. Gidemem gidemem gidemem. Vurma lan vurma. Abi kaçıyorum. Tamam. Gençler koruyun beni. Madencilerine saldırmaya gidiyorum. <laughs> Gençler sonra da baş başa kalabildik mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım bebeğim. Abi dur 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 dur. Ya hak. <laughs> Mis. Bebeğim sen bana geliyorsun. Aşağı. Yukarı. Bir aşağı. Allah seni ne yapmasın lan. Bir işe yaradın da yok. Gel buraya. Abi şu minyonlardan bir vaz mı geçsek? He tamam. Mis. Artık tanklayabiliriz kardeşim. Yatacağız bu vakitten sonra. Bizim büyücüler e, elinden gelen en iyisini yapmaya çalışacak. Güzel. Sevdim abi. Ara sıra böyle çılgınca fikirler deneyebiliriz. Kaçın lan kaçın bir tık. <laughs> Saldırın. Aslanlarım benim. Kaçabiliriz. Abi büyücüler çok yakın duruyor. Kaçın lan kaçın. Kaçıyoruz abi kaçıyoruz bir tık. Saldırın aslanlarım benim.
Lan nereye kaçan zibidi? He, A F K mı kaldın yoksa? Zık. Gençler son da... Allah sizi ne yapmasın lan. Son noktayı ben koysaydım oğlum. Bittiniz mi lan? Bebeğim kaçamazsın. Zık. Ya hak. Hadi bakalım. Artık fakirsiniz. Bakalım bu vakitten sonra ne yapabileceksiniz ha? Zık. Vurun vurun gençler. Ha. Dövün abi dövün. Acımayın. Haydi geçmiş olsun bebeğim. Güzel. Alalım bebeğim Insane tacımızı. Gayet güzel. Kardeşlerim Insane'le tamamlamış olduğumuz bir misyon daha. Şimdi şöyle bir gezeleyelim abi. Daha öncesinden oynamamış olduğumuz hangi misyon oynasak? elli iki oynayabiliriz kardeşlerim. Woodland. Eh, ot kostümler gelecek abi. Hiç sevmem. Bakın ne buldum abi. kırk üçe geldiğinizde kardeşlerim, e, Kayı'ya karşı hayatta kal ve bütün birlikleri kullan diyor. Allah'ım inşallah sadece Kayı ve Kayı'nın spamlamış olduğu zombiler vardır. Unlock bebeğim. Insane. Tabii ki kostümlerimizi değiştirmemiz gerekiyor artık. sekiz tane upgrade puanımız var. Kardeşlerim ben yine büyücü üzerinden ilerlemek istiyorum. Fakat devi de fullleyebiliriz ya. Devi hiç fulllemedik abi. Bir kere de devi fullleyelim. iki tane senin asana. üç tane de minyonla, tamam mı? Deli gibi minyon spamla abi. Deli gibi, tavşan gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Çok kastım. iki, dört, altı, sekiz. Çok kasmamışım. Tamam. Yeterli bir tane daha. Severim. <laughs> Bebeğim. Ne yapan lan? He, cibilliyetsiz. Bizim madenciler... Abi saldırma bebeğim, saldırma bir anda. Bir anda gelirse kalbim kaldırmaz. Saldırın aslanları benim. Oyalayın lan işte değilse. Hadi bakalım. Bir tık iş yapın. Bir tık. <laughs> Kardeşlerim bittik. Abi bittik bir tık. Bebeğim git git git. İyi. bin beş yüz. Aynı öyle lan, bir tane bin beş yüz. Saldırın. Aslanları benim, saldırın. Kardeşlerim normalde bu zombiler benim sağımda beklemez. Karşı tarafa gitmek ister fakat karşı tarafta saldırabilecekleri bir şey olmadığı için iyi, benim burada bekliyorlar. Haberiniz olsun. Hani niye burada zombiler bekliyor bizde beklemiyor derseniz nedeni bu. Karşı tarafta saldırabilecekleri bir şey bulunmuyor. Abi bir tane büyücü. <laughs> Gel lan buraya gel. Ya hak saldırısı. Zık. Abi indir bebeğim, indir. Okçular hadi bebeğim bir tık daha iş yapın. <laughs> Aynı zamanda da kasılamıyoruz. Abi biz kasılamıyorsak hiçbir şeyiz. Kardeşlerim hatırladınız mı? Final Boss versus iyi Kai Rider yapmıştık. Ha, oradaki Final Boss'a döneceğiz biz. Bizim içimizden geçecekler ayıptır. Abi arkanı dönme bebeğim, daha fazla sarıyorsun. Çıkın lan çıkın. Bir tane. <laughs> Allah'ım bitti adamlarım ölüyor. Dur lan dur. Arka taraftan indiriniz. Abi madencilerime değdirtemem bunları. Tek gelir kaynağımız madenciler. Aferin lan sana. Bebeğim bir iş mi yapsanız azıcık ha? Azıcık şunları öldürseniz mi? Tamam güzel. Kayıya varabilmemiz gerekiyor abi. Bebeğim bir tık bir tık. Al bakın bana bir tık daha heal ver. Ya hak.
<laughs> Emekliyorlar bir de. Zık. Hadi bakalım gençler, hadi bakalım. En sevmedim abi ölmeyi beceremeyen zombiler. Reis ne yapan lan buralarda, bir git. Allah seni ne yapmasın. Gel bebeğim gel. Anlaşıldı abi. Biz devle oynayamayacağız kardeşlerim. Her zaman olduğu gibi büyücüyle devam. Ya hak. Gönder gelsin abi. Abi bir tane daha büyücü. En acilinden. Anca burayı büyücülerle bitirebiliriz. Lan oğlum ne gezelirsiniz oralarda? Şunlara bir bari. Kımıl kımıllar ha. Arkadan arkadan madencilerimi indirecekler akıllarınca. Ya hak. Aferin lan sana dev. Normalde pek işe yaraman hepsini benim üstüme atan ama. Olsun. Abi şu adama arkasını döndürtmeyin. Paso bizim zararımıza hareket ediyor ha. Gönder abi gönder. Ya hak. <laughs> Lan adam ölmüş. Daha ne kadar bize faydalı iş yapabilir? Fişini çekmişler. Abi. <laughs> Allah'ım neden böyle oluyor? Kaçın lan bir tık kaçın. Kaç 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 bebeğim kaç. Ya hak. Ben koruyorum gençler sizi. Hadi bakalım. Abi ne yaparız? Bas da bas. Ölüyoruz. Zık. Allah seni ne yapmasın. Abi bizim dev niye içeride saklanamıyor? He. Aynen öyle. Saklanamaz çünkü o dev. Bir okçu olarak geri gelemez. Bebeğim saldırın saldırın. Ha. Dövün reisim hadi bakalım. Allah sizi ne yapmasın lan. Çıkın çıkın. Çıkın abi çıkın. Sakın saklanayım falan demeyin. Sık. Tamam. Devi beni. Abi vurma vurma oraya vurma. Allah seni ne yapmasın. Bütün adamları var ya bizim büyücülerin üstüne atıyor ha. Tehlikeli. Dev de tehlikeli. Şu kayıya bir yaklaşabilsek var ya. Gidiyoruz gençler hadi bakalım. Gımıl gımıl abi gımıl gımıl. Parça parça fethedeceğiz. Tamam. Büyücüler benim arkamda durduğu sürece başımıza hiçbir şey gelmez. Devam abi. Ya hak. Zık. İyi, hadi bakalım gençler. Geçmiş olsun. Vuruyoruz abi. Büyücülerime musallat olmasınlar yeter. Başka bir şey istemem. Lan ne oldu sana? Abi adamın canı bitmek üzere. Saldırın lan saldırın, bacağımı kemiriyor. Lan sizi ne yapasın lan? Ne biçim minyonsunuz oğlum siz? Adamlar kemire kemire bacak komadı. Bir tane daha abi. İyi. <laughs> Bebeğim ıcık desteğe mi gelseniz? Saldırın lan saldırın. Yalnız bizim minyonlar var ya çok çabuk eriyor ya. <laughs> Bebeğim sonunda karşılaşabildik mi Kayı? Gel bakayım buraya. Hesabını vermen gerekiyor bebeğim. Ne gezerin lan buralarda sen? Ah, kaçıyoruz. <laughs> Bebeğim kusura bakmayın sattı birazcık sizi. <laughs> Sıkın abi sıkın. Adamlar kemire kemire bacak komadı hadi.
Ya hak. Alayına vurduk. Alayına saldırıyoruz abi. Geri çekilmek yok abi. Geri çekilmek yok. Kayaya yaklaşmışken geri çekilemeyiz. Bak bak bak. Daha fazla bu sefer on, iki, dört, altı, beş tane falan spamlıyor galiba ya. Lan okçular neredesiniz siz? Abi bizim büyücü de yürek yemiş ha. Adam lan oğlum sen yakıncı değilsin bebeğim, gerilerde dur. Lan ağzını yırttım, hiç laf dinlediği de yok ya. Ya hak. Spamlıyoruz abi. Okçu okçu okçu. Eyüp al bebeğim sana bir tane meriç. Bir fişek oluyoruz. Ya hak. Abi şu bizim ölüyor. Abi no. Kesinlikle göze alamam. Abi ölmesin. Allah seni ne yapmasın. Ağzını yırttık lan. Hiçbir şey yaramadık. Adam gitti. Güzelim adam yalan oldu. Sıkın bebeğim sıkın. Artık bu kayfa. <laughs> Kaç lan kaç bebeğim. <laughs> Abi sattık. Meriç arkana dönmese niye edersin bebeğim? Ölebilirsin her an. Zık. <laughs> Gel kaç bebeğim kaç. Gel buraya gel. Allah sen lan öleceğim bebeğim öleceğim. Atlıyor bunlar. Huysuz bunlar huysuz. Ya hak. Hey bebeğim geçmiş olsun. Mis. Biraz zorlayıcı ama güzel bir bölümdü. Alalım bebeğim. kırk üç gayet güzel kardeşlerim. İlerleyen vakitlerde videoya dönüştürmeyi planladım. Bir takım video fikirlerim bulunmakta kardeşlerim. Fakat bunlar için sizin de görüşlerinize ihtiyacım var. Şimdi A'dan Z'ye bütün kostümlerimizi almış bulunmaktayız kardeşlerim. Hiçbir karakterimizin hiçbir kostümü eksik değil. Hikaye modunda sadece bir kostüm kullanarak, bir kostümden kastım da A'dan Z'ye madencimiz, Swordhat'ımız, Magikill'imiz, Arkiton'umuz, Spear'ımız ve devimiz. Sadece bunlara tek tip bir kostüm kullanarak Order haritasından birinci bölümden başlayıp çöl bölümüne kadar gelmeye çalıştığımız bir speedrun videosu görmek ister misiniz? Kardeşlerim yorumlar kısmına mutlaka fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.